Kör Hunt. İlanda sadece Car Culture yazan 4 tane model aldım. Set gönderdilerse bir modelimiz eksik. Bakalım hangi sete ait. Bir sürü Car Culture seti var. Güncel mi değil mi bakacağız. Kalemle açıyorum. Böyle açılır mı? Evet, tamam, açılıyor. Evet. Kalemle açmak yerine gazoz paylaşsaydım. Evet. Eylem burada bakalım hangi set. Hemen görmeyeyim, hem ekran görmesin. Şöyle. Zaten ilk modelden hangi set olduğu anlaşılacak. Bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Ne geldi? Aa. Evet. Fast Wagons geldi. Maalesef bende var. Evet. Ve evet, kalan modelleri göndermişler. Bu üzücü oldu. Gerçekten kalp kırıcı. Kör hunt yapınca böyle oluyor. 4 tane farklı model alıyorum. Niye 2 tane? Madem bu set satışa çıktığı gibi aldım. Daha önce de başıma geldi aynısı bu arada. Hunt'ımız bu şekildeydi. Bende olan setti. Belki yeni setlerden gelir. Gelmedi.